Profesör, geldim, geldim. Oyunun devamını hazırlayabildin mi?
<laughs> Hazırladım.
Yaşasın! Çok heyecanlıyım.
<laughs> Hadi o zaman hemen başlayalım.
<laughs> Başlayalım.
İlk cümlemiz ekranda.
Öğretmenimiz melek gibi biri. Hmm, bu cümlede öğretmen meleğe benzetilmiş. O zaman bu bir benzetme cümlesi sanırım.
Evet, doğru cevap. Benzer yönleri olan iki kavram, iki varlık ya da durumdan birinin diğerine benzetildiği cümlelere benzetme cümlesi denir. Benzetme yaparken iki farklı durum cümle içinde kullanılır. Bunlardan biri kendine benzeyen varlık, diğeri kendisine benzetilen varlıktır.
Cümlemizde öğretmen benzeyen, melek de benzetilendir o halde.
Evet, benzetme cümlelerinde gibi, kadar, sanki, meğer ki gibi ifadeler kullanılır. Hadi devam edelim.
Geri dönüşüm için bazı atıkları ayırmaya başladık. Plastikler, kağıtlar, metaller, piller. Hmm, profesör, ben bu sorunun cevabını bulamadım.
Tamam, dert etme. Doğru cevap örneklendirme cümlesi.
O da ne demek?
Bakalım. Bir düşünceyi daha anlaşılır hale getirmek, açıklamak için konuyla ilgili örnekler verilmesine örneklendirme denir. Bir cümlenin örneklendirme cümlesi olup olmadığını anlamak için cümleye örneğin, örnek vermek gerekirse, örnek olarak, mesela, şöyle ki gibi ifadelerden biri yerleştirilebilir.
Hmm, anladım. Geri dönüşüm için bazı atıkları ayırmaya başladık. Örneğin plastikler, kağıtlar, metaller, piller. Ha, oldu gerçekten de.
Çok güzel. Öyleyse yeni cümlemiz ekrana gelsin.
<laughs> Doğru çizgileri çizmeye yarayan dereceli veya derecesiz araçlara cetvel denir. Hmm, buldum. Bu bir tanım cümlesidir.
Harikasın.
<laughs>
Bir kavramın ne olduğunu, niteliklerini, özelliklerini eksiksiz olarak belirten veya açıklayan cümlelere tanım cümlesi denir. Geldik son soruya. Şimdi ekranda iki cümle ve iki seçenek göreceksin. Bunları eşleştirmen gerekiyor.
Tamam. Gerçekleşmesi mümkün olan ifadelere gerçek ifadeler denir. Güneş saat altıda doğdu, gerçek bir ifadedir.
Gerçekleşmesi mümkün olmayan ifadelere de hayal ürünü ifadeler denir. Dolayısıyla güneş bulutların arasından bize gülümsüyordu cümlesi hayal ürünüdür.
İşte bitti.
Aa,
Üzülme canım. Artık oyun tamamen hazır. İstediğin zaman bilgisayarında oynayabilirsin.
gerçekten mi?
Gerçekten.
Yaşasın! Teşekkür ederim profesör.
<laughs> Rica ederim.
O zaman ben şimdi gidip bu oyunu arkadaşlarımla oynasam?
E, olur tabii. İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Güle güle. <laughs>